İnsanların kafalarını karıştırmaya çalışıyorlar. Bir yandan bir tane iş adamı çıkıyor, diyor ki İmam Hatipler iki misli oldu. Her yere İmam Hatip açıldı. İmam Hatip öğrenci sayıları şöyleydi, böyleydi diyor. Diğer taraftan bakıyorsunuz işte fen liseleri azaltılıyor diyor. Gerçek rakamlara bakıyorsunuz. Fen liseleri AK Parti iktidarı döneminde iki misli sayıya çıkmış. Rakamları da vereyim. 200 civarında fen lisesi varken şimdi 500 civarında fen lisesi olmuş. Bu sayı 1000 olur mu? Ya 1000 olması da ihtiyacın üzerinde belki söz konusu olabilir ama ben karşı çıkmam. Ben riyakarlık yapmam. Ben tıp fakülteleri iki misli olmuş denildiği zaman sol mecralarda sol isimler ya işte kalite düşüyor, dolayısıyla tıp fakülteleri her yere de tıp fakülteleri açılır mı dedikleri zaman ya bir tane daha tıp fakültesi açılsın. Kenarından köşesinden bir insan daha tıp eğitimi alsın. Yeterli değilse onun eğitimini biraz daha uzatırsınız. Bir çaba sarf edersiniz. Şu anki mevcut profesörler, akademisyenler de günde 10 saat çalışıyorlarsa bir saat daha kendi ilimlerinin zekatı olarak düşünüp o insanlara Hakkari'de açılacak olan, Diyarbakır'da açılmış olan tıp fakültelerine bir destek verirler
Aynı adamlar şunu söylüyor ama Küba'da Küba doktor yetiştiriyor. Küba tıp fakültesi açıyor.
diye.
Her yere doktor yetiştiriyor. Sonra bir bakıyorsunuz Küba'dan doktorların yurt dışına çıkması yasakmış.
Evet işte.
Burada da hadi Avrupa'ya gidiyoruz deyip pasaport sallanıyor.
Deyip gitmeyenlere bile algı oluşturuyorlar. Neymiş? Türk Tabipleri Birliği bize iyi hal belgesi istedi 300 doktor deyip daha gidip gitmediklerini bilmediği doktorların yurt dışına gittiklerini, orada başladıklarını göreve gibi algı oluşturuyorlar. Yalancılık yapıyorlar, sahtekarlık yapıyorlar. Ama bir savcı da çıkıp ya kardeşim iyi hal belgesi alanların sonrasında yurt dışına çıkıp çıkmadığını bilmiyorsanız kalkıp da soytarılık yapmayın, hokkabazlık yapmayın. Bir Gün Gazetesi'nin, Cumhuriyet Gazetesi'nin, Sözcü Gazetesi'nin atacağı manşete malzeme taşımayın veyahut da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı politikaya, yalan politikaya malzeme vermeyin. Çıkın aslanlar gibi deyin ki biz takip ediyoruz. Bizden geldiler, iyi hal belgesi istediler bir. İki, üyeliklerini sonlandırdılar veya dondurdular. Yurt dışına çıkma gerekçesiyle üyeliğimin dondurulmasını talep ediyorum diyen üye sayımız 200'dür, 300'dür. Bunu söylersiniz. Gerçeğin aynısını kamuoyuna aktarmış olursunuz. Ama iyi hal belgesi. Şimdi bütün doktorlar gidip bir organize içerisinde Türk Tabipleri Birliği'nden iyi hal belgesi istese, 100 bin doktor varsa 100 bini birden iyi hal belgesi istese, 100 bini birden yurt dışına gitmiş mi oluyor? Böyle midir? Yani algı oluşturacağınız algı bu mudur sizin? Hem de okumuşuz diyorsunuz. Biz toplumun önünde olan insanlarız diyorsunuz. Ama sonra oluşturduğunuz algıya bakın. Bir belge istemiş diyerekten ki o da büyük ihtimalle bir organizasyonun parçası olarak istiyorlar. Yoksa eğer gerçekten gitmediyseler, gittiyseler rakamı açıklasınlar. Desinler ki bunların 300 kişi aldı, 299'u gitti. Hatta 300'ü birden gitti desinler. Soruyoruz Türk Tabipleri Birliği'ne. Bu iyi hal belgesi alanlar yurt dışına gittiler mi peki? Sizde bir kayıt var. Bizde onun kaydı yok diyor. Ne var peki sende? Bende iyi hal belgesi alanların kaydı var diyor. Resmen hokkabazlık yapıyorlar. Dolayısıyla bu çerçevede şimdi İmam Hatipler noktasında, meslek liseleri noktasında bir algı çalışması yapılmaya gayret ediliyor. Abdullah Yıldız Hoca'nın Akit Gazetesi'nin ikinci sayfasında çok güzel verilere dayalı, rakamlara dayalı olarak İmam Hatip Destanı şeklinde bir başlık halinde yazdığı bir köşe yazısı var. İnternetten de bulabilirler izleyicilerimiz. Gazeteyi de satın alabilirler. Hangisi kolaysa onu yapsınlar. Burada rakam rakam İmam Hatiplerin evvelki yıllardaki başarısıyla bu yılki başarısı tek tek anlatılmış. Geçen sene ne kadar başarılı olan İmam Hatip mezunu vardı ki bunlar ortaokul bağlamında da var. Çünkü İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun olanlar liselere geçiş sırasında bir algı da öyle yapılıyor. İmam Hatip öğrencisi İmam Hatip'i tercih etmiyor diyor Cumhuriyet Gazetesi.
Cumhuriyet.
Yani İmam Hatip orta kısmından mezun olan öğrenci İmam Hatip Lisesi'ni bir günde onu söylüyor.
Pardon, bir gün öyle söylüyor.
Cumhuriyet'te iç sayfalarında zorla zorla götürülüyor insanlar İmam Hatip'e.
Cumhuriyet zorla İmam Hatip'e götürecekler. Biri zorla diyor, diğeri diyor tercih etmiyor diyor.
Yani bu kafa karışıklığını insanlarda oluşturmaya çalışıyorlar. İşin gerçeği ne? İmam Hatip ortaokulları biraz daha yaygın, İmam Hatip liseleri biraz daha az ve dolayısıyla İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun olan her öğrenci kendisine yakın bir alanda İmam Hatip Lisesi bulamadığı için başka liseleri de tercih ediyorlar.
Ha bir de olayın başka bir boyutu daha var. Fen lisesi tercih edebilir. Ben gittim ortaokulda dini eğitimimi de aldım aynı zamanda.
Tabii, tabii.
Kur'an okumayı da öğrendim. Hafızlığım da var. Ben aynı zamanda gideceğim. Aslında bu şunun göstergesi. Şimdi asıl bu zihniyet şunu diyor. Diyor ki liseyi de böyle tercih etmeliydi. Şimdi yarın öbür gün bu hasta kafa şunu söylemesi lazım o zaman. İmam Hatip Lisesi mezunu oldu.
İmam Hatipler görüyorsunuz ilahiyatı tercih etmiyor oranın devamı olduğu halde. Onlar bile ilahiyata gitmek istemiyor demesi lazım.
Yani şu an İmam Hatip'ten çıkan bile, orta kısmından çıkan bile başka liseleri tercih ediyorsa demek ki özgür bir ortam var Türkiye'de. İsteyen istediği okula gitmeyi istiyor.
Tam işte yani bir gün şeyi yalanlıyor.
Yani önemli olan şey şu, fen liseleri artırılmış mı kardeşim?
Cumhuriyeti yalanlıyor.
Artırılmış. Üniversite düzeyinde tıp fakülteleri artırılıyor mu? Artırılıyor. Hukuk fakülteleri artırılıyor mu? Artırılıyor. Ama birileri kalkıyor diyor ki bu ülkede hukuk kalmadı. Bir ülkede hukuku eğer bitirmek istiyorsanız hukuk fakültelerini azaltmanız lazım. Artırmanız değil. Eğer bir ülkede pozitif ilime verilen önemi azaltmak istiyorsanız tıp fakültelerini artırmanız değil, azaltmanız gerekir. Ama bu iktidarı bir yandan tıp fakültelerini, hukuk fakültelerini artırmakla suçlayanlar, diğer taraftan da hukukun bittiğini, hukuk devletinin kalmadığını iddia ediyorlar. Kendileriyle çelişiyorlar. Benim nezdimde İmam Hatip orta kısmını bitiren öğrenciler gerçekten temel bilgileri aldıysalar orada, siyer, İslam dininin temel özellikleri, Kur'an-ı Kerim dersini, temel bilgileri aldıysalar, eğer fen lisesinde de başarılı olacaklarını, puanı da tutuyorsa, yani puanı tutmadan da zaten fen lisesine gitme imkanı diye bir şey yok.
Gidemiyor.
Eski çakallıklar yok.
Ha,
Eski çakallıklarda katsayı zulmü vardı.
o işte onun da ötesinde hatırlayın geçen senelerde ne diyorlardı? İmam Hatiplerin başarı yüzdesi çok düşük diyorlardı.
Evet.
Şimdi de diyorlar ki fen lisesine gidiyor. Demek ki başarı yüzdesi artmış ki fen lisesine gidebiliyor.
Üniversite imtihanlarında